Hadi oğlum, hadi oğlum.
O da doğru.
Aha! altı yüz dolar ananı sikeyim para. Aa geldi. Geldi oğlum, geldi. <laughs> At parayı. <laughs> Gönder kardeşim hesabı al. İban atıyorum.
Allah sikeyim.
<laughs> İban atıyorum kanka, İban atıyorum. <laughs> Ee, İban'ı biliyorsun kanka.
At kanka. Var var dur WhatsApp'tan veririm şimdi.
Lan yok yok makara yapıyorum.
Lan vallahi atıyorum lan.
Harbi mi atıyor musun? Şakasız mı?
Vallahi. Yaz yüz dolar kaç para? Yaz.
Lan yok oğlum makara yapıyorum kanka.
Lan yaz atacağım. Oğlum ciddiydim ben.
Oo parayı bulduk şekli.
Ben ciddiydim.
Ciddi miydin harbiden?
Çünkü siteden para çekebiliyorum kanka. Yani beraber kazandık.
Güzel güzel. <laughs> Güzel. Parayı bulduk.
Yaz yüz dolar kaç para?
Para lazımdı zaten kanka.
Yaz.
Şakasız para lazımdı.
yüz dolar ne kadar yaz.
Kanka sen yazsa ben bir IBAN'a bakıyorum kanka.
Google'a yaz.
<laughs> Kanka bu.
Oğlum I B A N'ım var, atıyorum şu an kayıtlı zaten.
Ha var mı? Dur bakayım. bin dolar.
yüz dolar yazacağım. bin dolar değil amca. <laughs>
Ben bin dolara kakaladım mı? Nasıl kakaladım ama bin dolara?
Yaz yüz dolar yaz.
Kanka yüz dolar sekiz yüz elli T L. Gönder bakayım. Bundan iyi para ha. Ayaküstü sekiz yüz elli T L'lik olduk.
Fa Fast şimdi gönder diyor kanka.
<laughs> Ay, ayaküstü sekiz yüz elli T L'lik olduk. Kardeşim kesene bereket. İstiyorsam iki bin dolar yapalım kanka. Bir üç yüz dolar daha alayım orada. <laughs>
Vallahi gönderdim kanka. Al geldi bak.
Harbi gönderdi şakasız. Ulan ayaküstü sekiz yüz elli T L'lik olduk, hadi iyiyiz.
Oğlum ben de kazandım, sen de kazandın. <laughs>